Hepimizin yaşadığı bir an var. Artı basarsın geçmez, bir daha denersin yine aynı senaryo. Sonra loncadaki biri tek basışta artı 9 yapar. İşte bugün bunun sebeplerini konuşacağız ve RNG sistemini biraz açıklayacağız. Geçmişten bu yana Metin 2 hep en sevdiğim oyun oldu. Genel olarak örnekler Metin 2 üzerinden olacak fakat aynı jenerasyon oyunlardan da örnekler vereceğim. Aynı jenerasyon diğer oyunlardan kastım Knight Online, Silk Road Online gibi oyunlar. Her neyse arkanıza yaslanın ve Beygir anlatsın. RNG nedir? Önce onu açalım. Google'a yazdığınızda basit bir tanım alabilirsiniz. Ben de onu aynen ileteyim. Random Number Generator, yani rastgele sayı üretici. Şans faktörünü devreye sokabilmek adına kullanılan bir sistem olarak değerlendirebiliriz. Peki biz artı basarken sayılar ne alaka beygir diyebilirsiniz. Fakat her şeyin sayılardan ibaret olduğunu öğrenmek üzeresiniz. Örneğin bir yarım ay kılıcını ele alalım. Bu yarım ay kılıcını siz artı 9'a basmak istiyorsunuz ve değişik totemler yaparak demirciyi ikna etmeye çalışıyorsunuz. Aç kapalar yapılıyor, tamama iki kere tıklanıp bırakılıyor, evete basıp uzun süre bekleniyor falan filan. Bunlar hepimizin aşina olduğu şeyler ve yapmaktan da gerçekten keyif alıyoruz. Aslında arka planda ne oluyor merak ettiniz mi biz bu işten keyif alırken? Bir simülasyon yapalım ve artı basma sistemini hemen gözlerimizin önünde görelim. Bu artı basma simülasyonunu yaparken ilk bulduğum sitedeki oranları baz alacağım. Oyunun orijinal halindeki oranlarına ulaşmaya çalışmayacağım. Çünkü zaten bizim burada amacımız yarım ay kılıcı artı 9'a ne kadar şansla geçer falan bunları tanımlamak değil. Zaten bunlara ulaşmak çok kolay. Biz RNG sistemini açmak istiyoruz. Zaten orijinaline oldukça yakın olduğunu düşündüğüm oranları kullanacağım. Artı 9'a basarken bize kutsama kağıdı ile %10'luk bir oran vermekte. Bu %10'luk oran bize neyi ifade ediyor? Tabii ki de rastgele sayı sistemini. Şimdi en basit rastgele sayı üreten sistemi kullanacağız. Google'a RNG yazacağız ve buradaki sistemle artı basma yapacağız. Yarım ay kılıcımıza kutsama kağıdını sürükledik. %10'luk şans gösteriyor. Fakat bize belirttiği sayı aralığı 100 ile 0 arasında olmayabilir. Mesela 6500 ile 0 arasında bir sayı düşünelim. Yani şunu da söylemeden geçmeyeyim, bu 0 ile 6500 aralığı yani bizim rastgele seçtiğimiz bir aralık. Normalde siz her artı bastığınızda sistem sizin için bir aralık belirler ve bu aralık öngörülebilir bir aralık değildir. Yani 0 ile 100 arası da olabilir, 0 ile 10.000 arası da olabilir. Biz şimdi kendimiz bunu önceden seçtik. 0 ile 6500 aralığını seçtim Ve kolay anlaşılsın diye de %10'luk oranın 0 ile 650 bizim geçme aralığımız. Yani %10'luk dilimimiz. Sistem burada bize başarılı şans veriyor. Şöyle, ben oluştura bastığım anda, yani bu demircide sizin evet'e basmanız anlamına geliyor. Burada bir sayı oluşturacak ve benim başarılı veya başarısız olduğumu belirtecek. Sistem hop milisaniyeler içerisinde 0 ile 6500 aralığını seçti ve oradan bana 0 ile 650 aralığını verdi. Tabii ki bu 0 ile 650 kısmı da sürekli değişecek bir kısım. Yani her seferinde sistem size farklı aralıklar verecek. Hiçbir zaman sabit değildir. Hemen buradan oluştura bastım. Bakalım, evet, şu anda yarım ay kılıcımız artı 9 oldu. Ne demiştik? 0 ile 6500 aralığı %10'luk bir şans. 0 ile 650 aralığını seçti diye önceden söylemiştik. 602 geldi ve şu anda yarım ay kılıcımız geçti. Ardına bir tane daha yarım ay kılıcı basacağım. Hani normalde hep deriz ya, bir tane geçti, ikinciyi basmayalım, oyundan çıkıp girelim. Hiç fark etmez. Yani sistem size her seferinde farklı bir aralık belirtecek. Bu totemlerin hiçbiri maalesef işe yaramayacak. Ben de totem yapmayı çok seviyorum ama sistem bundan ibaret. Hemen bir tane daha art 9 yarım ay bastık. Gördüğünüz üzere yandı. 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 Yine yandı. Evet, şu an bir tane daha geçti. Yani tabii ki de biz çok basit bir şekilde yaptık bunu. Her seferinde aralıklar değişeceği için biz her zaman 0 ve 650 aralığını %10'lukta kısımda konuştuk. Yani geçme aralığını şöyle de verebilir bize. 5851 ile 6500 aralığı da verebilir. Yani mesela diyelim ki bir sonrakinde öyle verdiğini düşünelim. Yandı, yandı, yandı ve yandı. Daha iyi anlaşılabilmesi adına bu görseli kullanalım. 0 ve 6500 aralığında bize şanslı bir aralık belirlemek için sistem ilk zarını atıyor. Diyelim ki yine 0 ve 650 aralığı çıktı. Bu bizim şanslı aralığımız. Eğer ki bir sonraki zarda çıkacak sayı bu aralıkta olursa bizim artı basma işlemimiz başarılı olacak. İkinci zarı atıyor sistem. Sonrasında 1247 çıkıyor. Ne oluyor? İtemimiz yanıp kayboluyor. Hani hep söyledim ya, her seferinde farklı aralıklar belirlenir diye. İşte burada bunu tam anlayacaksınız. Şimdi ikinci yarım ay kılıcını artı basıyoruz. Bize aralık olarak 10.000 ve 0'ı belirledi. Ve buradan %10'luk şanslı aralığımız 6071 ve 7064.
Tabii ki bunlar milisaniyeler içerisinde gerçekleşen hızlı işlemler. Ben ağır ağır anlatıyorum. Ve ikinci zarımıza geçtik ve ikinci zarımızı attığımızda 2010 sayısı geliyor. Bakıyoruz %10'luk şans diliminde mi? Hayır, değil. Eşyamız yani item'ımız yanıyor. Geçmiş olsun. Aslında artı basmanın tüm büyüsü işte bu sistem. Yani bizlerin yaptığı totemler tamamen sembolik. Ekranı aç kapat, demirci alnını silerken bas vesaire vesaire. Örnekler çoğaltılabilir. Hatta yaptığınız en deli saçması taktikleri yorumlara yazarsanız beraber gülmüş oluruz. Peki RNG sisteminin görevleri burada bitiyor mu? Tabii ki de hayır. Oyundaki kutu açılımları, diyaloğun görevi kabul edip etmemesi ya da bu dişler çürümüş kardeşim demesi RNG sistemi sayesinde bize rastgelelik sağlıyor. Ya kardeşim, yavrucuk kutusu açarken ikinci envantere koyuyorsun, tamam mı? He, sonra birinci envanter boş olacak. Ama kardeşim. Evet, sonra ilk 5 açtığın kutuda Porky hayırlı olsun kardeşim. Aynen kardeşim, görürsem söylerim. İşte böyle totemleri senelerce yaptık. Keza ben hala yapıyorum. Çünkü bunu yaparken eğleniyorum. Fakat üzgünüm, hiçbir işe yaramıyor. Sadece eğlenceli ve heyecan katıyor, o kadar. Yani tabii ki sizler gözlerinizde canlandırırsınız yavrucuk kutusu mesela nasıl çalışır RNG sistemiyle, ama ben yine de bir örnek vereyim. Diyelim ki 0 ile 100 arasında hemen anlaşılsın diye bir aralık belirlendi. Ve yavrucuk kutusundan Porky çıkma şansı da %5. Ne dedik? 50 ve 54. sayı aralığını da biz Porky olarak belirledik. Yani buradaki 5 sayıyı. Biz zarı attığımızda eğer ki 53 sayısı gelirse evet 120 günlük Porky kullanım hakkı kazandınız diyebiliriz. Yani aslında tüm mantık bu. Peki bu sistem çalışırken sizce şunu diyor mudur? XXX Ankaralı XXX çok fazla kutu açtı. Artık ona Porky'yi vermeliyim ben. Çünkü ard arda bu kadar kutu açtı, zarar etti. Artık onun bir Porky'si olması lazım. Tabii ki de cevap hayır. RNG sisteminin böyle bir hafızası yoktur. Tamamıyla her deneme için aynı şansı size sunar. İsterseniz 1000 tane açın, isterseniz bir tane açın. Fark etmeksizin şans her deneme için aynıdır. Tabii ki de fazla kutu açan bir yerde istediğini elde eder. Çünkü daha fazla dener. Fakat bu demek olmuyor ki RNG sistemi açtığınız kutuyu ya da yaktığınız itemi hafızasında tutar ve bir item yaktıktan sonra diğerinin geçme şansını artırır.
Bir öncesinde 50 tane de item yansa bir sonraki basışınızda geçme ihtimali maalesef ki aynıdır, değişmez. Ama ben artı 9 abonoz basarken artı 8 örümcek mızrağı yaktım kardeşim. O yüzden artı 9 abonoz geçti kardeşim. İster örümcek mızrağı yak, ister zodyak orağı, fark etmez. Şans yine aynıdır ve bir önceki işlem diğerine katkı sağlamaz. Tabii ki de ben de dahil olmak üzere bunun böyle olduğunu bilip ve aynı zamanda totemler yapan insanlar var. Neden mi? Çünkü çok zevkli lan. Gerçekten çok keyifli. Lanet bir şekilde bağımlılık yapıyor. Düşünsenize Anvil'in başındasınız ve keyifli keyifli Knight Online oynuyorsunuz. Ya da demircinin yanına koşa koşa gelen ikinci köyde sıkışıp kalmış bir savaşçısınız. Item basmak istiyorsunuz fakat cesaretiniz yok. Öncesinde bir şeyler yakıp cesaret bulup basıyorsunuz ve geçiyor. Sonrasında nasıl aksine inanacaksınız? Mümkün mü böyle bir şey? Ah ah, bazı şeylerin gerçeğini bilmemek lazımmış. Hep derler ya, kahramanın ile asla tanışma. Çünkü kahramanını keşfetmemek her zaman en iyisidir.
Kimsiniz siz?
Başka bir hayatta tanıdığınız biri.
İşte senelerdir bizler için bir bilinmezin gerçeği bu şekilde. Tabii ki de bunu ben keşfetmedim. Önünüze bir sır perdesi olarak sunma niyetinde değilim. Kitlenin belki büyük bir çoğunluğu bu sistemi az veya çok biliyordur. Ben öyle düşünüyorum. Fakat bu videoyu izlerken bana şu şekilde tepki verenler olacaktır. Has oradan item yakınca geçme şansı artmıyormuş. Yürü git lan diyecek kişiler olacak. Canları sağ olsun. Belki de onlar gibi olmak en iyisidir.
Sen çok şanslısın. Neden? Bir kere beynin yok.
Sizlere de selam olsun. Bu videolukta benden bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki izlerken keyif alıp bilgilendiysek like butonuna tekme koymayı unutmayalım. Videoda eksik gördüğünüz, eklemek istediğiniz bir şeyler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.